Kameraları takip etsinler ya.
Geçen antene geldi, omzumdan vurdu. 500 liram var mı dedi. 20.
Aşağı dön, oradan muhtarın arabası var, koca kamyon. Kamyondan sağa dönüyorsun. Oradan aşağı doğru. Sola dönüyorsun oradan. Köprüyü arkanda bırakıyorsun. Değirmen kafe, Değirmen kafeyi gördünüz mü? Tabelasını.
Kanyonumuz çok güzel bir yerde. Safranbolu'ya 10 kilometrelik mesafedeyiz. Yörük Köyü ile aynı zamanda da komşuyuz. Gelen giden üniversite öğrencileri falan has safhada kamp yapanlar var. Coğrafi yapı olarak güzel bir yerdeyiz ama ne yazık ki gelen vatandaşlarımız gelirken ne güzel her şeylerini getiriyorlar yemeye içmeye. Ama giderken bunları çöp poşetlerine aynı şekilde alıp da gidenler yok. Biz oralara uyarı levhaları da koyduk, yaptık zamanında. Ne yaptıysak fayda etmedi. Hepsini kırdılar, yıktılar. Çöp kovalarına atış poligonu yaptılar. Ne bileyim nelerde masalar koyduk, piknik masasını suyun içine koymuşlar. Oralarda yemeler, içmeler. Yani ne yaptıysak biz muhtarlık olarak şey yapamadık. Başarı elde edemedik. Muhtarlık olarak kiralamıştık bir zamanlar mesire alanıydı. Daha sonra İl Özel İdaresi biz yapacağız dedi, onlar aldı. Belli bir zaman onlar da kaldı. Onlar da bu şikayetlerden sonra onlar da bıraktı. Orman işletmesi şu anda mesire alanından çıkardı. Ama sahipsiz bir durumda.
Biz yetkililerden buraya için yani yapılması gereken illaki bir şeyler vardır. Buraya için bir yardım bekliyoruz. Yani sahipleri, buranın sahiplerinin burayla bir gelip bir görmelerini istiyoruz. Yani bu hafta sonları falan gelip bakarlarsa, içeri durumun ne olduğunu kendi gözlemleyebilirlerse daha iyi olacağını düşünüyorum. Düzenli olarak her sene yapıyoruz zaten bu yaz aylarında. Yani bu gelip gitmeler yoğunlaştıkça ne kadar da başvursak da bilmiyorum yani bir gelir getirmediği için mi insan yetkililer buraya bakmıyor, ne için bakmıyor artık bir şey bilemiyorum yani bir şey yapamıyorum. Daha önce İl Özel İdaresi alıyordu. Son zamanlarda yine gelip almaya başladı ama içeriye kadar giremiyor. Çöp kovasının olduğu yerden alıyor. Bir de araç çok. Araçlardan yanaşamıyor ister istemez gelen kişilerde. Bir de daha ilerilere de bırakıyorlar. İleriye bırakınca şimdi gelen personele sen bunu ileriden git al desen adamın bir gününü alıyor. Zaten köylere yetişemiyor aynı zamanda çöp işine. Yani buraya Safranbolu Orman İşletmesi bir şekilde bakması gerekiyor. Yani sahibi onlar. Yani yerin sahibi kimse o ilgilenecek. Yani sahibi olmadığın bir yere de fazla da müdahale edemiyorsun.
İmzalamam mümkün.